Sigortaya büyük zam yolda, iki bin yirmi dört gelmeden artışı geldi. Yeni yılla birlikte sigorta poliçelerine yüksek oranlarda zam bekleniyor. Türkiye İstatistik Kurumu'na, TÜİK göre Ekim ayında tüketici fiyat endeksi, TÜFE, geçen yılın aynı ayına göre yüzde altmış bir virgül otuz altı olarak gerçekleşti. Bir önceki aya göre değişim oranı ise yüzde üç virgül kırk üç oldu. Bu durumda Emlak Vergisi, Çevre Temizlik Vergisi, M T V, çeşitli harçlar, araç muayene ücreti, Gelir Vergisi tarife dilimleri ve idari cezalar için iki bin yirmi dört yılı için uygulanacak yeniden değerleme oranı yüzde elli sekiz virgül kırk altı olarak gerçekleşti. Enflasyondaki artışa paralel olarak yeni yılda sigorta poliçelerine de yüksek oranlarda zam bekleniyor. Poliçeler yüksek oranda artarken, deprem nedeniyle oluşan maliyet artışı sonrası yeni yılda çok daha yüksek oranda bir zam gelmesi bekleniyor. N T V'de yer alan habere göre sigorta şirketleri, çeşitli risklere karşı poliçe hazırlıyor ve güvence veriyor. Ancak onlar da kendi risklerini başka şirketlere sigortalatıyorlar. Bu duruma reasürans adı veriliyor. Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası yüz milyar dolardan fazla zarar oluştu. Bunun beş milyar dolarını reasürans şirketleri üstlenmek zorunda kaldı. Bu nedenle şirketler uygulayacakları primleri iki ila üç kat artırmaya hazırlanıyorlar. Şirketler maliyetlerinin dolar bazında bile katlandığını belirtiyor. Maliyet artışları, konut, sağlık, kasko poliçelerine zam olarak yansıyacak. En yüksek artış ticari ve iş yeri sigortalarında olacak.